Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün masamızda öyle bir konu var ki, Türkiye'de yaşayan, bu topraklarda çalışan, bizler için yani rehberler, tarihçiler ve arkeologlar için gerçekten hayati. Arkeolojinin ABC'sini konuşacağız çünkü bilirsiniz bu topraklarda attığımız her adım tarihin ta kendisi. O yüzden arkeolojinin dilini, kurallarını bilmek lüks değil, bildiğiniz bir zorunluluk. Hazırsanız bu müthiş konuya hemen dalalım.
Peki, en temelden başlayalım. Nedir bu arkeoloji? Ekranda akademik tanımını görüyorsunuz ama gelin biz bunu biraz daha basitleştirelim. Arkeoloji aslında bir nevi detektiflik ama geçmişin detektifliği. Eski insanların arkalarında bıraktığı eşyaları, yani o maddi kalıntıları inceleyip bu insanlar kimdi, nasıl yaşarlardı sorularına cevap arayan bir bilim. Adı da zaten eski Yunanca'dan geliyor. Arkaios yani eski ve logos yani bilim. Kısacası eskinin bilimi. Ama sakın ha bunu sadece toprağı kürekle kazmak sanmayın. Bu, o toprağın altındaki binlerce yıllık sessizliğe kulak vermek, o sessizliği konuşturmak demek.
Peki, bugün yolculuğumuzda hangi duraklardan geçeceğiz? İşte yol haritamız. Önce arkeolojinin ne olduğuna dair sağlam bir temel atacağız. Sonra bu işi yapanların, yani arkeologların dünyasına gireceğiz. Üçüncü adımda bir keşfin adım adım nasıl gerçekleştiğini, o metodik süreci göreceğiz ve son olarak hepimiz için en kritik konu olan Türkiye'deki yasal çerçeveyi, yani oyunun kurallarını masaya yatıracağız.
Evet, ilk bölümümüzle başlıyoruz. Temel. Burada arkeolojinin neden sadece bir bilim dalı değil, aynı zamanda tarihin o karanlıkta kalmış, yazısız sayfalarını aydınlatan tek ışık kaynağı olduğunu anlayacağız.
Bu çok iddialı bir söz değil mi? Bilimlerin anası. Peki neden? Şöyle düşünün. Tarih ne zaman başlar? Yazının icadıyla. İyi ama insanlık yüz binlerce yıldır bu gezegende. Yazıdan önceki o devasa zaman dilimini, o sessizliği bize kim anlatacak? İşte o noktada sahneye sadece arkeoloji çıkıyor. Tarihçiler yazılı belge olmadan konuşamazken, bir arkeolog topraktan çıkan basit bir çömlek parçasından, bir taş aletten yola çıkarak koca bir medeniyetin kapısını aralayabilir. İşte bu yüzden arkeoloji, başta tarih olmak üzere pek çok bilime ham veri sağlayan temel, yani ana bir disiplindir.
Temeli anladıysak, şimdi gelelim bu bilimi hayata geçiren insanlara, yani arkeologlara. Ne sorusundan kim sorusuna geçiyoruz.
Bu soruya genellikle aklımıza ilk gelen cevap, filmlerde gördüğümüz gibi macera peşinde koşan şapkalı kaşifler oluyor, değil mi? Ama gerçekte bir arkeoloğun işi bundan çok daha fazlası. Sabır, inanılmaz bir dikkat ve derin bir bilgi birikimi gerektiren çok yönlü bir meslek bu.
İşte bir arkeoloğun görev listesi. Aslında bütün bir dünya. Evet, ilk madde en popüler olanı, kazmak ve eserleri bulmak. Ama asıl iş ondan sonra başlıyor.
O buluntu nazikçe temizlenir, kırıkları varsa bir cerrah titizliğiyle birleştirilir, yani konservasyonu yapılır. Ve şimdi en kritik noktaya geliyoruz, belgeleme. Bulunan her şeyin ama her şeyin en ince ayrıntısına kadar kaydedilmesi gerekir. Bir objenin kendisinden daha değerli olan şey, onun nereden, hangi seviyeden ve hangi diğer objelerle birlikte çıktığı bilgisidir. Bu bilgiye kontekst diyoruz ve bu kaybolursa buluntu bilimsel olarak dilsiz kalır. Son olarak da tüm bu varlıklar hepimizin ortak mirası olduğu için onları korumak ve yönetmek de yine arkeoloğun görevidir. Yani hem arazide, hem laboratuvarda, hem de ofiste çalışan biridir arkeolog.
Peki bu kadar hassas işler yapan birinin alet çantasında ne var? Belki de inanılmaz teknolojik cihazlar bekliyorsunuz ama hayır, işin ruhu bu basit aletlerde saklı. Bir cerrahın neşteri neyse, arkeoloğun malası ve spatulası da odur. Milim milim çalışarak toprağı bir buluntudan ayırır, yumuşak bir fırça o buluntunun üzerindeki son toz tanesini alır, şerit metre o buluntunun uzaydaki yerini santimi santimine kaydeder ve fotoğraf makinesi o buluntunun çıktığı anı ve o çok değerli konteksti ölümsüzleştirir. Bu aletler bile tek başına arkeolojinin ne kadar büyük bir sabır ve özen işi olduğunu bize anlatıyor.
Geldik bir diğer önemli bölüme, yöntem. Arkeolojik bir keşif, tesadüfen define bulmak gibi bir şey değildir. Tamamen bilimsel, sistematik bir sürecin sonucudur. Şimdi gelin bir keşfe giden o metodik yola birlikte bakalım.
Her şey toprağı kazmadan, yani yüzey araştırmasıyla başlar. Bu adeta arazinin dilini okuma sanatıdır. Arkeologlar ekipleriyle araziyi sistematik bir şekilde yürürler ve toprağın yüzeyindeki her türlü ipucunu ararlar. Seramik parçaları, mimari bloklar, hatta toprağın rengindeki ve bitki örtüsündeki farklılıklar bile bir işarettir. İkinci aşama, bulma. Toplanan veriler, özellikle de seramikler, yani çanak çömlek parçaları laboratuvarda incelenir. Neden seramik bu kadar önemli? Çünkü seramik kırılınca atılır, bolca bulunur ve her dönemin kendine özgü bir stili vardır. Bu yüzden bize inanılmaz bir tarihleme imkanı sunar. Eğer veriler o alanda önemli bir yerleşim olduğuna işaret ediyorsa son aşamaya geçilir. Yani bilimsel kazı. Bu, geçmişin sayfalarını bir bir dikkatle çevirmektir.
Arazide gezerken karşımıza çıkan en tipik iki yapı höyük ve tümülüstür. Uzaktan bakınca ikisi de sadece birer tepe gibi durur ama aralarında dağlar kadar fark var. Bakın bu çok önemli. Bir höyük adeta katmanlı bir tarih pastasıdır. Bir köy kurulur, yaşar, yıkılır. Üzeri toprakla örtülür. Yüzyıllar sonra bir başkası gelir, tam üstüne yeni bir köy kurar. Bu binlerce yıl sürdüğünde üst üste binmiş yaşam katmanlarından oluşan yapay bir tepe meydana gelir. İşte Troya bunun en muhteşem örneğidir.
Bir tümülüs ise tamamen farklı. O, tek bir amaç için tek bir seferde inşa edilmiştir. Önemli bir liderin veya soylunun mezarını korumak ve anıtlaştırmak. Önce mezar odası yapılır, sonra üzeri devasa bir toprak tepeyle örtülür. Gordion'daki Midas tümülüsü gibi. Tekrar edelim, bunu unutmayın. Höyük, yaşam katmanlarıdır, tümülüs ise tek bir anıt mezardır.
Ve işte sıkça duyacağınız bir terim daha, nekropol. Yine Yunanca'dan nekros, yani ölü ve polis, yani şehir. Kelimenin tam anlamıyla ölüler şehri. Antik dünyada yaşam alanları ile mezarlıklar çok net bir şekilde ayrılırdı. Bu yüzden nekropoller genellikle şehrin surlarının hemen dışında, şehre giden ana yolların kenarlarına kurulurdu. Bunlar basit mezarlıklar değildi. Ailelerin zenginliğini ve statüsünü gösteren anıtsal mezarlar, süslü lahitler, oda mezarlardan oluşan planlı alanlardı. Gözünüzde canlandırın. Antik bir kente yaklaşırken size önce o kentin ölüleri, yani nekropolü karşılardı.
Ve şimdi belki de bu anlatımdaki en ciddi ve en pratik bölüme geldik. Bu topraklarda çalışan bir profesyonel olarak bilmemiz ve uymamız gereken kurallar var. Hukuki çerçeve. Unutmayın, kanunu bilmemek asla bir mazeret sayılmaz.
İşte her şeyin temelindeki o sihirli numara, 2863. Lütfen bu numarayı aklınızın bir köşesine yazın. Türkiye'de kültürel mirasla ilgili aklınıza gelebilecek her şey, yani tanımlar, kurallar, cezalar, izinler, hepsi bu kanunla düzenlenir. Bir yerin nasıl sit alanı ilan edileceğinden, bir eser bulduğunuzda ne yapmanız gerektiğine kadar her şeyin cevabı bu kanun içindedir.
İşte bu cümle, 2863 sayılı kanunun hepimizin ama özellikle biz profesyonellerin ezbere bilmesi gereken en temel yükümlülüğü. Arazinizde, gezinizde, nerede olursa olsun korunması gerekli bir kültür varlığı bulursanız veya fark ederseniz bunu yetkililere bildirmek bir tercih değil, yasal bir mecburiyettir ve kanun size bunun için çok net bir süre tanıyor. En geç 3 gün. Unutmayın, 3 gün. Bu süreyi aşmak sizi yasal olarak sorumlu kılar. İhbarı en yakın müze müdürlüğüne, muhtara veya kaymakamlığa yapabilirsiniz.
Kanunda sürekli geçen bir diğer kilit kavram da sit alanı. Sit, basitçe içinde tarihi kalıntılar olan bir yer demek değildir. Yasal olarak sit, sınırları devlet tarafından çizilmiş ve tescillenmiş, korunması gereken alan demektir. Bu, içinde bir antik kent olabileceği gibi önemli bir tarihi olayın geçtiği bir savaş alanı veya eşsiz bir doğal oluşum da olabilir. Bir yer bir kere sit alanı olarak tescil edildi mi, orada çivi bile çakmak ilgili koruma bölge kurulunun iznine bağlı hale gelir.
O zaman 2863 sayılı kanundan aklımızda kalması gereken dört temel ilkeyi tekrar özetleyelim. 1. Kendi tarlanızda bile bulsanız o tarihi eser sizin değildir. Kanun çok net, tüm bu varlıklar devletin malıdır.
2. Tekrar ediyorum, bir buluntuyu gördüğünüzde 3 gün içinde bildirmek zorundasınız. 3. Bilimsel yöntemler dışında izinsiz bir şekilde toprağı eşelemek, yani kaçak kazı yapmak, bu ülkenin belleğine karşı işlenmiş çok ağır bir suçtur ve ciddi hapis cezaları vardır. Ve son olarak 4. Definecilik ile arkeolojiyi asla birbirine karıştırmayın. Define aramak, sit alanları dışında bakanlıktan özel ruhsat alınarak ve müze denetiminde yapılan bir iştir. Arkeolojik sit alanlarında define aramaksa kesinlikle ve tamamen yasaktır.
Bu anlatımı kapanışta size bir soru yönelterek bitirmek istiyorum. Anadolu adeta üzeri ince bir toprakla örtülmüş dev bir müze. Göbekli Tepe gibi keşifler bize gösterdi ki bildiğimizi sandığımız her şey bir anda değişebiliyor. Bir yanda bu mirası koruma sorumluluğumuz var, diğer yanda ise yeni bir keşfin o müthiş heyecanı. Kim bilir, belki de bir sonraki büyük keşif sizin gezdirdiğiniz bir grupta sizin dikkatli gözlerinizin fark edeceği küçücük bir ipucuyla başlayacak. Bu mirası anlamak ve korumak hepimizin ortak görevi, ortak heyecanı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.